Şurada başka bir yol. Şimdi tekrardan içeri giriyoruz. En eski süpürgeler. Oo!
Merhaba. Alo.
Terk edilmiş değil mi burası?
Terk edilir mi? Hadi terk edildi diyelim.
Abi bizi aşağı indiriyor.
Nereye çekiyor? Buradan mı girdiniz?
Arasından girdik.
Başkasının malına girilmez. Bak görüyorsun şimdi gideceksiniz karakolda sabaha kadar nezarete.
Arkadaşlar birazdan bu ekiple birlikte şu devasa kulenin içine girmeye çalışacağız. Reis hadi bir yere sok da girelim artık reis şuraya. Arabayı kullanmayı bilmiyor bu ya. Ehliyeti nereden aldın reis? Kasaptan mı?
Bakkaldan aldım.
Allah. Allah Allah.
Sağdan soldan baksana, güvenlik var mı?
Bence yok. Spark sen ne diyorsun kanka?
Bence de yok.
Sal bizi, tükür şurada bir yerde.
Karşıda bak, karşıdaki adam.
Adamın önünde durursak sıkıntı zaten reis. Şurada bir yerde park yeri vardı. Atlarız hemen aşağıda. Bekleyin arkadaşlar, içeri gireceğiz. Şu Mustafa bir arabayı iyi kullanırsa.
Bekleme şimdi değil. Biraz durak şurada.
Buradan nasıl alacağız ya?
Dur oğlum sen sakin ol.
Lan burada teller var.
Tamam orada.
Adam gitti.
Köpek geçince dışarıda.
İçeri girdik. Bayağı terk edilmiş bir yer burası. Ses yapmamaya çalışıyoruz hala.
Emin misin?
Oha. Oha.
Kaçabilir misin sen?
Kaçabilir miyim? Geçebilir miyim bilmiyorum ki. Çok dar. Ben geçemeyebilirim.
Başka yer yok.
Harbi mi? Oha. Ben bu cüsseyle nasıl geçeceğim? Nasıl geçeceğim?
İçeri zifiri karanlık oğlum. Ne? Çok karanlık içeri, çok kötü, korkunç. Türbe gibi geçiyorsun. Göstersene içeri. İçeri çok karanlık.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Manyak bir video oluyor. Oha nasıl geçtim lan? Baksana adam kaldı. Oha.
Geldi köpek.
Köpekler geldi.
Geldi köpek. Geçti.
Al çantayı al. Dur. Ben kalırsam beni indir abi, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar inanılmaz dar bir yerden Geçiyoruz.
Düz uzan.
Ben buradan geçemem ki.
Gerçekten mi?
Nasıl geçeceğiz?
Geç geç tamam. Yapacaksın. Geç. Ayaklarını düz yap. Ayaklarını düz yap, ayaklarını. Gel tamam. Yan yat, yan yat. He. Gel. He.
Ama ben kalırım.
Yok yok gel. Gel gel.
Geçemiyorum.
Gel gel.
Ben omzum sığmıyor benim. Oha, vallahi omzum sığmıyor ya.
Düz geç ya.
Nasıl düz? Şuradan geçemiyorum ki omzum.
O kim, Mustafa mı?
Mustafa abi. Ben sığamadım. Ben geçemedim ya. Ama herkes geçiyor lan. Baksana adam sıfır kaldı. Allah sıfır geçti adam.
Oha gerçekten zor ya.
Zor değil mi? Ben kaldım. Oğlum başka yer yok mu?
Kanka yok başka. Yan yat. Ayaklarını dümdüz yap gel.
Sığmıyorum ki, omzum sığmıyor.
Benimle benim uzan sığarsın lan.
Lan valla omzum sığmıyor.
Uzan, ayaklarını uzat geri uzat.
Tut bak. Sok. Kafam gidiyor. Kafam gidiyor. Buradan gelmiyor artık.
Gel gel. Ya nasıl geliyor? Ya gel gel.
Ya benim direkt şey, şurada sıkışacağım bak.
Daha sıkışmazsın. Kanka. Benim için zordu gerçekten.
Çok iyi ses. Arkadaşlar içerideyim. Gerçekten çok zor oldu benim için. Vücudum sığmadı. Biraz daha büyümeye devam edersem mağaralara da veda edeceğim sanırım. Omzum çok geniş olduğu için sığmadım orada. Başka bir yol bulduk. Burası bayağı havasız. Oha. İnanılmaz havasız ve sıcak bir yer. Kapıyı kapatayım mı? Orada her şeyin bittiğini düşündüm. Buraya gelemeyeceğimi düşündüm. Bayağı bir merdiven çıkıyoruz anlaşılan.
Tamam mı?
Kilitlemişler. Help!
Gel gel bro. Oh, vallahi çok yoruldum arkadaşlar. Yaklaşık 230 metrelik kulenin 200 metresini tırmandık. Vallahi bittim. Ha, açık kapı bulduk. Bir tane açık kapı bulduk. Boş mu? Bir yere çıkmıyor. Oh, çıktı. Çıktı, manzarayı size göstereceğim şimdi. Evet. Oha. Oha.
Ha, fırtına gibi ya.
<laughs> Oha, çok iyi. Arkadaşlar. Yani şurası gözüküyor mu bilmiyorum ama efsane bir yere çıktık. Az önce aşağıdaydık. Yukarıda fırtına varmış. Haberimiz yokmuş. Ben içeri giriyorum birader, çok zor.
Bak bak gel gel gel.
He.
Gel diğer tarafa. Ha, gel. Rüzgar çok sert yani, çok sert.
Harbi mi? Harbi mi? Hadi geliyor. Oho, bu ne lan? Oha. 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 Kulenin en tepesindeyiz neredeyse. Balkonda kalacağız bugün. Yani şöyle biraz açayım. Arkadaşlar şöyle yere tutarak geçeceğim. Baksana, inanılmaz bir manzara. Bro. <laughs> Efsane.
Geldik.
Geldik aynen. Yukarıda hemen şurada. Bu kapıları kilitlemişler. Bir tane kapı açıktı sadece. Şimdi tekrardan içeri giriyoruz. Yukarı daha devam edeceğiz. Aşağıdan sesler geliyor. Umarım güvenlik değildir. Size kulenin her yerini göstermeye çalışıyorum. Ama çok yoruldum arkadaşlar valla. Böyle videolar zaten çok zor, görüyorsunuz. Ekstradan kovalıyoruz. Burada böyle bir masaların bulunduğu bölüm var. Aa, süpürgeler. Lan bu kaç yıllık süpürge biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bayağı en eski süpürgelerden. Güvenlik halatları falan var. İnşaat işçileri, masalar. Bayağı kalmış, tamamen atıl durumda. Dolaplar, sandalyeler. Of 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 of, bir sürü sandalye var. Bir sürü bir sürü. Bakalım başka neler varmış. Kartonların içinde bir sürü şeyler var gibi. Bunlarda neler var? Herhangi bir şey yok. Koltuklar var arkadaşlar. 360 derecede her şey dolu. Gördüğünüz gibi klavyeler, bilgisayarlar da var muhtemelen burada. Aa, tekrardan ilk yere geldik. Ya burası manyak bir yermiş, manyak. Tekrar devam ediyoruz. Şuradan çıkacağım. Burada da böyle bir oda var. Aa, bitkiler falan var. Oo.
Ne?
Bitki, ağaçlar.
Elma ağaç mı?
Ağaç ama şey, sahte. Onunu satıyor lan. Onunu satıyor birader.
Korktun mu?
Oha.
Devam edelim. Başka birisine yapsan o şakayı var ya, sana eminim kalpten giderdi.
Hoş geldiniz müşterilerimiz. Burası bizim teras katımız.
Heh. Evet.
Ama menümüz boş.
Oo. Bura ne böyle ya? Orkestra şefimiz nerede orkestra? Bugün bir müzik yaparız. Oha çok iyi lan. Evet Mustafa, karaoke alıyoruz seni. Söyle şarkı söyle, şarkı söyle bize. <laughs> Arkadaşlar 230 metrelik TÜYAP Kulesi'nin tam zirvesine çıktık. Burası görmüş olduğunuz gibi bir restoranmış önceden. Fakat bu kulenin farklı bir hikayesi var. Ne biliyor musunuz abi?
Ne?
2017'de bir helikopter çarpıyor buraya.
2012'de.
O 2017.
2012.
Ve 6 kişi ölüyor abi. 6 kişi ölüyor.
2000.
Ya 2012 ya helikopter çarpıyor kuleye, düşünsenize.
Helikopter çarptı, evet. Hı hı.
Bakın masalar var. Normalde buraya sevgili girlfriendini, sevgilini, yemek, dinner abi. Çok iyi. Manzaramızı gösterelim. Gel bak, İstanbul manzarası. Spark sence nasıl burası?
Bence terk edilmiş bir yer ya.
Az önce balkona çıktık. Balkon nasıl sallandı lan öyle?
Ama güzel romantik yer, çok güzel.
Aynen. Bak gel abi şurası. Oha. Şu manzaraya baksana. Çökecekmiş gibi ha burası da.
Hı hı.
Çok güzel değil mi ya?
Çok güzel.
İstanbul'u her şekilde görüyorsunuz. Lan sen bayağı terlemişsin siyah siyah giyinip. Dışarısı buz gibi bu arada ama içerisi sıcak.
Buz gibi çok aşırı rüzgar var. Bir üst kata çıkak, orada koltuk var.
Hadi.
Orada otururuz koltuklarda.
Yatarız da.
Hadi aynen, ben de uyuyacağım.
Hadi. Vallahi çok yorulduk arkadaşlar. <laughs> Oha, burada kalorifer falan da koymuşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Her şey düşünülmüş, tasarlanmış. Bir parça söyleyebilir miyim ben?
Söyle reis.
Ver tut be abi.
Senin bir parçan vardı. Neydi o?
Bak şimdi ben yeni bir rap parçası çıkaracağım.
He.
Bıraktım melankoli, görmedim hiç faydasını. Yaptım kolkası, yedim zarganayı, sirkte üç maymun, ben ise bir bozayı, tepem atarsa inan, fark etmez karşımdaki sayı.
<laughs>
Nasıl? <laughs> Arkadaşlar rap müzik yazıyoruz bu arada.
Evet.
Bir parça gelecek yakın zamanda. Mustafa Bey, parçamı beğendiniz mi?
Evet, çok güzeldi. Size 5 yıldız veriyorum. Hadi üst kata çıkalım.
Yeah. Hadi üst kata çıkalım hadi.
Bu ne biliyor musun?
Şartel galiba. Ama elektrik falan.
Yok.
Neredesin reis?
Abi aşağı inmek yasakmış, biz burada kaldık.
<laughs>
Reis yani artık inemeyeceğiz aşağı.
Oha, buraya bak, buraya kadar asansör çıkıyormuş. Burada sigara içilmez, cezası 62 YTL'dir.
O kaç zamanla kalmış YTL 2000 kaçtan?
Kaç sene lan önce? YTL ne?
2006'dan mı kalmış be? 2007'den mi?
Bu ne kadar
YTL.
Hayır, 62 YTL nedir yani 62?
O zaman da iyi paraydı 62 YTL.
<laughs> YTL kaç yılında kaldı?
Büyük paraydı. Kaç yılında kaldı?
Bilenler yazsın. 62 YTL.
Zaten niye, ne demek anlamadım.
YTL önce şimdi TL ya.
YTL çok eski.
TL ya. Eskiden YTL.
Y kalktı.
Oha.
Aynen, Y kaldırıldı.
Oha.
Evet, 20 sene, 20 sene oldu.
Restoran bölümünü terk ediyoruz. Bir üst katta ne var Mustafa?
Üst katta misafir odası gibi bir şey var. Bilmiyorum
Of of of. Harbi lan burası VIP köşe ha?
Burada uyuyacağız reis.
Arkadaşlar yerimiz inanılmaz güzel. Baksanıza koltuklar falan, yangın söndürme tüpleri hala var. Of, gerçekten muazzam bir yermiş. Of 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 of. Boş mu? Aa, yangın. Yangın çıksa.
Arkadaşlar zaten sakin dinlemeyin. Ben itfaiyeciyim, merak etmeyin. Gerçekten konuşuyorum.
Harbi mi? <laughs> Oh bak Mustafa yattı. Lan var ya
Arkada koltuklar var, orada otur.
sendeki keyif başka kimsede yok ha reis.
Reis yoğunluk kaç kat çıktık lan. Baksana.
Şu üste başa baksanıza. Bir şey söyleyebilir miyim arkadaşlar? Beni bırakmadığınız için teşekkür ederim aşağıda. Hani ben alana giremedim ya.
He.
Bırakmadınız beni, başka bir yol açtık. <laughs> Çok teşekkür ederim. Ben ne düşünüyorum biliyor musun? Bunlar beni kesin burada bırakacak, gidecekler. Ben arabada bekleyeceğim onları diye düşünüyordum. <laughs> Çok kötüydü. Neyse şuraya ben kurulayım. Oh.
Değil mi ya?
Ben kendime şu sandalyelerden bir şey yapacağım. Burada çok var. Bir yer yapacağım kendime. Şöyle manzaralı. Bir.
Zaten çok var.
Çok var aynen. Çift kişilik yatak sana yemin.
Ne kadar uzunsun ama.
<laughs> Lan. Oh.
Oo çok iyi. Oo <laughs> çok iyi.
Bir şey söyleyeyim mi? Şöyle ya. Nereye gel şöyle ya.
Aynen.
Çok iyi. Bugün buradayız. Sabahlayacağız. Güneşin doğuşunu birlikte göreceğiz. Bir şov gelir mi hocam? Bir.
Takla yani.
Hadi takla.
Hangi takla istiyorsun?
Hangisi en güzelse. Ben de sana göstereceğim. Tamam hadi.
Şu hareket ismi B-twist, tamam mı?
Tamam. Ova. Şaka yapıyorsun. Taklalar bitmiyor.
Backflip.
Ben de sana atayım mı? Ben de sana. Biraz aç.
Hadi bakalım. Oha ne gelecek lan? Çift takla mı gelecek? Hadi. Gönder gelsin. Uuu, güzeldi bu.
Bu da geliyor.
Bir daha. <laughs> Çok iyi.
<laughs> Arkadaşlar bizim ekip bayağı bir yorulmuş. Mustafa burada, Spark burada yatıyor. Kendine o da benim gibi bir yatak yaptı. Benim VIP köşesi de burası. Yatacağız artık. Bayağı yorulduk çünkü. Saat gece 2 falan. Hani size şöyle söyleyeyim. Gerçekten inanılmaz bir aksiyon yaşadık. İnanılmaz bir karar verdik buraya çıkabilmek için. Hala izleyicilerin %80'i kanala abone olmuyor. Eğer abone olursanız abonelerimiz daha fazla büyür ve imkanlarımız daha fazla gelişir arkadaşlar. O yüzden şu an kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Sizin destekleriniz sayesinde daha farklı içerikler gelecek. Urbex yani böyle terk edilmiş yerleri daha çok çektiğimiz videolar gelecek. Doğada hayatta kalma videoları gelecek. O yüzden kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Sabaha Güneş doğarken görüşürüz. Ben de yatayım artık.
Merhaba. Alo. Gelsin gelsin. İki. Tamam. Nasıl?
Ya terk edilmiş değil mi burası?
Böyle bir yer terk edilir mi? Hadi terk edildi diyelim. Başkasının malına nasıl giriyorsun? Böyle saçma sapan şey mi olur? Alo. Evet. Tamam. Gelsinler. Tamam hadi. Aşağı inelim.
Abi bizi aşağı indiriyor.
Beni niye çekiyor?
Belki orayı kapatırsınız. Orada şey vardı, bir tane tahta vardı.
Tahta vardı önde mi?
Orası açıktı ama biraz hafif açık.
Nasıl açıktı? Açık maçık diye bir yer yok. Biz hepsini bakacağız, bakacağız.
Açık, hafif aralık.
Tamam.
Hafif aralıktı orası. Oradan arasından geçti tahtanın.
Altından mı geçtiniz?
Hayır hayır, aralık böyle, aralık bir şey vardı.
Tamam bakacağız. O aralık yere bakacağız. Ama buradan
Ya buradan girdik ya.
ha, buradan girdiniz. Tamam hadi gidelim bakalım. Orayı bir görelim.
Buradan.
Ya tamam tamam, burası ayrı, orası ayrı. Gel.
Aynen bak orası aralık öyle.
Buradan mı girdiniz?
Arasından girdik öyle.
He. Vay adiler size vay. Biz de buraya, ben geldim baktım buraya, burası kapalı.
Yok arasından girdik ya.
Buradan girdim.
Evet.
Burayı bu şekilde yaptınız.
Evet.
Tamam anladım. Hadi gidelim.
Akşam akşam yorulursun.
Olmaz yani. Başkasının malına girilmez. Bunu öğrenin.
Abi 20 senedir duruyor bu yer. Merak et.
Allah Allah. İsterse 100 sene dursun.
O yüzden merak ettik işte. Niye duruyor, niye var?
Fazla merak etmiyor. Fazla merak insanın başına çok şeyler açar. Bak görüyorsun şimdi. Şimdi gideceksiniz karakola sabaha kadar nezarette kal.
Yok abi, ifade alıp gönderecekler ya.
İyi ha.
Ne yapacak ya? Kötü bir şey yapmadık. Sicilimiz de temiz çok şükür.
Tabii tabii. Başkasının malına tecavüzde bulunuyor.
Yok.
Öyle tabii. Mala girmek tecavüz sayılır. Göreceğiz.
Abi senin isim neydi? Ben özür dilerim valla.
Ben değil.
Olsun yine sen de mesela geldin şu an duruyorsun.
Ne oldu polisine?
Gitti, işlem yapmayacağım dedi.
Ne?
Çabuk dağılın dedi. Bir daha da buraya sakın, bir daha da buraya sakın çıkmayın dedi. Yani gidin dedi.
Allah Allah, bıraksana mı?
Arkadaşlar kamerayı açamadık çünkü çok ani gelişti. Ben de uyuyordum. Spark bir tane video paylaşıyordu telefondan, tamam mı?
Hı hı.
Sonra ben sesler duydum. Spark'ın video paylaştığından haberdar değilim. Sonra Spark, Spark dedim, birisi geliyor. Spark dedi ki benim dedi, telefonla ben bir şeyler yapıyorum. Aa dedim tamam. Tekrar kafamı koydum. 2 dakika sonra Spark geldi. Lan dedi cidden birisi geliyor dedi. Ayak sesleri geliyor. Kim var orada diye seslendi dedi. Ondan sonra anlama baktım kapıya, böyle lamba yanıp sönüyor, tamam mı? Fenerle birisi geliyor. Hemen ayakkabıyı giydim. Spark gitti baktı, hemen sandalyeleri oraya sakladı. Spark.
Evet.
Ondan sonra ben de aynen <laughs> ben de ondan görünce diğer hemen koştum.
Orada süper. Onu bekliyoruz.
Tam adam ben koşarken kapıya geldi yani. Ayak seslerimi doğru geldi. Ben hemen sandalyenin araya girdim. Adam giderken korktum ben tabii. Çıktım dedi. Aha dedi adam böyle dedim. Abi bok yedik dedim, tamam mı?
<laughs> Ben de uyuyordum.
Kesin dedim.
Sese uyandım. Bir baktım bu Spark'lan Ozan zannettim ikisini. Üstüne koştum böyle, tamam mı? Böyle korkutayım diye. Adam da korktu. Ne oluyor dedi böyle, tamam mı? Beni görünce. Sonra bir baktım lan dedim bu kim dedim.
<laughs> Tanıyamadı değil mi?
Evet, tanıyamadım. Sonra baktım adam baktım ben korktu ama benim üstüne koştuğunu görünce korktu. Bir şey demedi. Lan şaşırdım ama şaşırdım yani adamı görünce. Neyse baktım Sparta gizlenmiş böyle kamerayla çekiyor bizi. <laughs> Kamera çekiyordu bizi. O anın görüntüsü vardır Sparta, alacağız biz onu.
Tamam, çok iyi.
O Spark işte orada kaldı. Biz de indik polislerden. Polisler de işte bizi gördü falan, bir şey yapmadılar.
İfademizi aldılar.
Sağlık olsun, biz başardık. Çıktık oraya kadar. Zaten çok rüzgarlıydı. Zirve yapamazdık büyük ihtimalle.
Öyle mi diyorsun?
Yani orası bence tepeye çıktık, biz yaptık yapacağımızı.
Yaptık abi, bazen böyle olur. Bazen gece saat 2'de 3'te
Başardık bence ya.
%80.
Zaten o rüzgarda zirveyi yapamazdık. %90 yaptık, başardık. Güzeldi.
Adam ne dedi? Adam bu arada şunu dedi arkadaşlar. Buraya dedi günde dedi.
Daha önce, hayır hayır, daha önce de 4 kişi yakalandı dedim ama ilk defa siz yukarıda yakalandınız.
<laughs> Aynen, daha önce de yakalananlar varmış. Onlar bahçeye girip yakalanıyormuş. Biz tepeye kadar çıkmaya başardık.
Tabii. Hocanız kim?
Yani.
Aa geldi lan Spark.
Spark geldi mi? Düdük çaldı düdük.
Ayağı yaralanmış lan. Ne oldu lan?
Ne haber lan?
Niye?
Kaçtım, kaçtım.
Bak biz seni bekledik, sen bizi beklemedin ha.
Kaçtım bak.
Ya, biz seni bekledik burada. Geç.
Ha, gerçekten zordu. Bak.
Bir şey yapmadık kanka.
Adam bir daha bak.
Yakaladım seni.
Beni gördü bak.
Sabah.
Gördü mü?
Evet, Fener'le öyle yaptı. Dur lan falan. Ben durdum bak. Bir hareket yapmadım. Sonra bak ne oldu.
Beni zannetti, ben zannettim.
Bak ne oldu. Konuştu bir daha, konuştu. Tokyo Bak'la. Konuştu. Fener öyle yaptı, ben kaçtım. <laughs>
Ben zannettim ben.
Kaçtım. Bekledim. Yok yok, üçüncü kişi söyledi. Üçüncü kişi var aşağıda. Ben öyle kaldım birazcık.
Sabah mı? Şimdi mi?
Şimdi evet.
He.
Kaldım birazcık. Sonra bak, biliyor musun nerede indik? 3 metre değil mi?
Evet evet.
Bak tırman hemen. Tük tırmandım, <laughs> gittim. Koştum koştum koştum. Atladım, bitti.
Hadi bin.
Ama telefonum oldu ya.
Lan bin ama.
Öldü.
Nerede telefon?
Telefonum öldü, batarya yoktu.
Hadi bin bin.
Hiç polis hala orada biliyor musun?
Allah Allah.
Evet.
Polis gitti.
Yok gitmedi. Duruyor.
Gitti, biz konuştuk, gitti polis.
Git bak.
Atla atla ben var.
Hadi beyler boşaltalım burayı, gidelim ya.
Kanka profesyonel parkur kaçmak oldu ya.
Sen güzel saklandın ha sandalyeye.
Gördün mü nerede oturdum?
Evet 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 evet.
Ben de gördüm seni.
<laughs> Evet, çektim bir video biliyor musun?
<laughs> Çekemedim. Bitsin şu aksiyon. Arkadaşlar başka bir şey olursa açacağım kamerayı. Öpüyorum sizi, kendinize iyi bakın. Sakın böyle videolar denemeyin. Abone olursanız, bu videoyu beğenirseniz biz sizin için yapıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hiç önermiyoruz değil mi? Önerme yok.
Hayır, sakın denemeyin arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O dayılar bir daha oraya girdiğinizi görürse affedersiniz sizi joplarlar.
Ay, önermiyoruz değil mi Spark?
Hayır hayır, sakın denemeyin.
Sakin denemeyin tabi.
Sakın de. Tamam.